E, ekle diyor. Tamam. Konuk bekleniyor. Evet. Şu an ses geliyor mu?
Geliyor.
Evet, tamam. Evet, bu deneme test yayını e, YouTube'da e, konuk alma özelliği. E, bugün itibariyle artık e, Türkiye genelinde mi oldu yoksa on bin aboneye geçenlere mi verildi bu hak? E, bilemiyoruz. Şu anda e, ama şu anda göre e, böyle bir e, hak verildi. E, canlı yayında konuk alabiliyoruz. Onun e, denemesi testini yaptık. Evet, gayet de başarılı. Evet, e, test yayını yapmışken Melih, e, çeyrek altın fiyat alalım mı?
Si.
Bilecik çeyrek altın fiyatlarına kadar.
Çeyrek altın bin yedi yüz kırk beş lira eski tarih. bin yedi yüz elli beş lira yeni tarih.
Evet, e, Cumhuriyet altını.
Cumhuriyet altını yedi bin yüz altmış lira.
Evet, e, yirmi dört ayar.
yirmi dört ayarda bin yetmiş beş liradan işlem görüyor.
Evet, e, sevgili seyirciler, yani bu şekilde e, bağlanıp e, herhangi bir yerden e, bilgi alabiliriz veya canlı yayınlara konuk alabiliriz. Evet, buradan YouTube'a e, teşekkür ederiz böyle bir e, hizmeti sunduğu için. Evet, görüşmek üzere, hoşça kalın. Melih Bey, görüşürüz, iyi günler.
Görüşmek üzere, güle güle.